Sosyal Medya Hileleri kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Twitter'da paylaşmış olduğunuz bir gönderinin görüntülenme sayısını nasıl arttırabileceğinizi ve etkileşimini arttırarak bu gönderiyi daha fazla kişinin görmesini nasıl sağlayabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu işlem oldukça basit arkadaşlar. Kısa bir şekilde hemen sizlere anlatıyorum. Gördüğünüz üzere şu anda e, Twitter'da bir gönderinin kırk sekiz bin üç yüz görüntülenme sayısına ulaşmış. yüz doksan sekiz beğeni var arkadaşlar. Yani iki yüz beğeni alan bir gönderi ortalama kırk sekiz bin görüntülenmeye yükselmiş. Bu işlem nasıl yapılıyor? Organik olarak bu görüntülenme nasıl arttırılıyor? Bunu gösterelim. Hemen Google'a medyamağaza nokta com nokta tr şu yukarıda gördüğünüz adresi yazıyorsunuz ve sizi böyle bir site karşılıyor arkadaşlar. Burada hızlı sipariş ver bölümünden Twitter'ı seçiyorsunuz. Burada arkadaşlar karıştırmamanız gereken izlenme satın al değil, görüntülenme satın al, tweet görüntülenme satın al seçiyorsunuz. Buradan size uygun olan paketi seçiyorsunuz. Mesela elli bin, yirmi beş bin, on bin gibi. Mesela siz şöyle bin adedi gösterelim. bin adet görüntülenme, organik görüntülenme otuz beş T L arkadaşlar. Bunu almanız ne işe yarıyor? Hemen ondan da bahsedeyim kısaca. Bu paketi almanız sizin paylaşmış olduğunuz tweet'in etkileşimini arttırıyor ve birçok kullanıcının karşısına çıkartıyor bu tweet arkadaşlar. Bu işlemi yapıyorsunuz. Satın al butonuna tıklıyorsunuz. Buradan tweet linki isteniyor. Gösterimini arttırmak istediğiniz tweet'in linkini giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle rastgele bir şey girdim ben. Evet, buraya isim soyisim bilgilerini giriyorsunuz. Fatura için isteniyor arkadaşlar. Bu siparişi oluşturduktan sonra size fatura gönderiliyor mail adresinize. Evet, buraya buraları boşta bırakabilirsiniz istiyorsanız. Çok önemli değil arkadaşlar. Ben şu an dediğim gibi rastgele giriyorum mesela. Devam et butonuna tıkladık. Evet, bizi şu anda e, indirim kodu ve ödeme seçme sayfası karşıladı. Bu bölümde ne yapıyorsunuz? Bizim kanalımıza abone olan ve bu videoyu beğenen kişilere özel bir indirim kodu tasarladık. Bu indirim kodunu kullanarak daha uygun fiyatla alışveriş yapabileceksiniz. Şu an gördüğünüz üzere ürün ücreti otuz beş T L, hizmet bedeli yok, indirim kodu yok ve ödenmesi gereken tutar otuz beş T L olarak görüntülenmekte. Buraya indirim kodu bölümüne dört bin dört yüz kırk dört indirim kodunu girerek uygula butonuna tıklıyorsunuz ve üç buçuk T L'lik bir indirim sağlanıyor arkadaşlar. Tabii ki bu büyük paketlerde daha fazla orantı olarak değişiyor. otuz beş T L'den otuz bir buçuk T L'ye düştü. Evet, bu işlemin ardından, e, ödeme yönteminizi seçiyorsunuz. Online ödeme, E F T, havale ya da mobil ödeme ile. Mobil ödeme faturanıza ek ya da kontör tarzı işlemlerle yapılabiliyor. Havale E F T'yi zaten biliyorsunuz. Online ödeme de kartla ödeme arkadaşlar. Size uygun olan ödemeyi seçiyorsunuz. En çok kullanılan online ödemedir diye düşünüyorum. Onu seçiyorum. Örnek olması amacıyla bir işlem yapıyorum şu an sizlere.
Evet, şu anda ödeme adımı geldi. Bu arkadaşlar e, soran arkadaşlar oluyor, güvenilir mi güvenilir değil mi gibisinden. Bu gördüğünüz ekran Paytr firmasının ödeme ekranıdır arkadaşlar. Yani siz burada ödemenizi Paytr şirketine yapıyorsunuz. Ee, burada bildiğiniz üzere kart üzerindeki isim, soyisim, kart numarası, e, kartın son kullanma tarihi ve güvenlik kodunu giriyorsunuz. E, üç D güvenlikli ödeme sistemi mevcut arkadaşlar sitede. Kolay bir şekilde şuradan T R yapalım. Evet, kolay bir şekilde ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ödeme sonrası ortalama on beş ila yirmi beş dakika arasında görüntülenmeler e, iletmiş olduğunuz tweet linkine yükleniyor arkadaşlar ve etkileşimin artmasını gözünüzle göreceksiniz. Hızlı bir şekilde izlenme almaya başlayacak videolarınız veya paylaşımlarınız. Siz de sipariş oluşturmak istiyorsanız Google'a medyamağaza nokta com nokta tr yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Açıklama bölüm-, bölümüne de bu sitenin linkini ekliyorum arkadaşlar.